Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Fatih ve Doğa cephesinde neler yaşanacak? Fatih tabii ki de aldığı darbelerden sonra ve e, bacaklarını hissetmediğini fragmanda da fark etmişsinizdir. Ve bu da demek oluyor ki artık arkadaşlar Fatih uzun bir süre yatalak hasta, yani tekerlekli sandalyede yaşamak zorunda kalacak. Ve tabii ki de Fatih bu durum karşısında çok geri, gergin olacak ve herkese sinirlenecek arkadaşlar. Fatih e, yaşadığı bu travmayı kolay kolay atlatamayacak ve dediğim gibi Doğa her ne kadar da Fatih'e iyimser davransa da onu hiçbir zaman bırakmayacağını söylese de Fatih kendini adeta arkadaşlar çok kızgın ve sinirli olacağını düşünüyorum ve bu durum Doğa'yı çok üzecek. Önümüzdeki bölümde dediğim gibi Doğa ile Fatih arasında büyük bir gerginlik bizleri bekliyor olacak. Ama ben Doğa'nın bu imtihandan başarıyla geçeceğini düşünüyorum. Fatih'in de kısa sürede ayağa kalkacağını düşünüyorum açıkçası. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.